Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i daha iyi tanıyabilmek için onun doğduğu şehri tanıyabilmemiz gerekiyor. Onun doğduğu şehir Suudi Arabistan ülke sınırları içerisindeki Mekke şehri. Mekke'nin bizim için önemli olan ilk yanı Müslümanların kıblesi olan Kabe bu şehirde. Kabe ile ilgili bilgiler vermek gerekirse, Kabe ilk olarak Hazreti Adem peygamber döneminde Allah'ın emriyle inşa ediliyor. Yıllar geçen süre içerisinde doğa olaylarından dolayı yeri unutulan Kabe, Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail peygamberler döneminde yeniden inşa ediliyor. Suudi Arabistan Mekke şehrinde bulunan Kabe, Müslümanlar için çok önemli. Çünkü Müslümanlar namaz kılarken yöneldikleri yer kıble. Evimize gelen herhangi birisi veya evde bulunanlar kıble neresi, ne tarafa doğru namaz kılmamız gerekiyor diye sorduklarında aslında Kabe'nin yönünü soruyorlar. Kabe biz Müslümanlar için çok önemli çünkü bizim kıblemiz. Bir diğeri de yeryüzünde Allah'a ibadet etmek amacıyla inşa edilen ilk mabet, ilk ibadet yeri. Bu bilgileri defterinize daha iyi alabilmeniz için şu şekilde alıyorum. Defterlerinize yazarsanız çok daha verimli olur düşüncesindeyim sevgili çocuklar.